Yaklaşık özellikle Davinson Sanchez transferinde şöyle bir şey oldu. Yaklaşık bir ay kadar önce eli daha genişken Galatasaray takımının, hani fırsatlar daha varken, daha başka oyuncular gelebilecek derken oyuncuya talip oldu Galatasaray takımı. Tottenham takımı da Sanchez'le alakalı yaklaşık on üç, on üç, on ikilerden on üçlerden falan şey açtı. E, bonservis bedeli istediler. Galatasaray takımı da sekiz milyon avro bonservis bedeli teklif etti aslında oyuncuyla alakalı. Orada kulüple ilgili bir görüşme tıkandı işin açığı. Ama yaklaşık yine yirmi yirmi beş gün önce zaten Davinson Sanchez'in kendisiyle ve menajeriyle anlaşılmıştı. Bu, bir kere bu net. yirmi beş gün kadar önce oyuncuyla anlaşıldı. Kulüple anlaşılmadı ama Galatasaray takımı bir topa basalım dedi. Çünkü o kadar büyük alternatifler vardı ki bunların başında.
Yani bu transferin geçmişine baktığımız zaman bir yirmi beş günlük, neredeyse bir aylık bir geçmişi var yani.
Tabii bir ay, bir ay. Bir ay tabii, bir ay tabii. Bir ay önce sekiz milyon avro teklif ediliyor.
Oyuncuyla anlaşılıyor.
Bir ay önce sekiz milyon avro teklif ediliyor. Kulüp yaklaşık on üç milyon avrolar konuşuyor. Ondan sonra oyuncu tarafıyla konuşuluyor. Oyuncu tarafıyla anlaşma sağlanıyor bir şekilde. Ama ondan sonra Galatasaray takımı biraz bekleyelim diyor. Çünkü Sergio Ramos gibi çok çok önemli bir alternatif var. Hatta acaba başka alternatif ol- olabilir mi diye biraz böyle topa basıyorlar. Şimdi özellikle son bölümde de Sergio Ramos transferinin olmayacağı anlaşılınca bu sefer Galatasaray takımı yine Tottenham kulübüne gidiyor. Tottenham kulübünün kapısını çalıyor yine. O zaman da Tottenham kulübü aslında e, bırakmak istemediklerini söylüyorlar o dönemde. Son yaklaşık bundan on gün önce ya da bir hafta önce falan gibi konuşulabilir bu şeyler, zamanlar.
Sence bunun sebebi ne?
Şimdi e, işte Ramos gidince bu sefer elde yok stoper. Stoper alternatifleri az oluyor. Sanchez'e tekrar gidelim diyorlar. Oyuncuyla anlaşma var çünkü. Oyuncuyla bir şekilde maddi konularda anlaşılıyor. Tottenham kulübüne gidince Tottenham bu sefer bırakmayacağız biz diyor. Aslında iş orada tıkanma noktasına geliyor. Biz diyor kadromuzda tutacağız, oynatmayacağız diyor. Ondan sonra tekrar artık Ramos ve daha e, diğer alternatifler hepten gidince Galatasaray'ın elinden bu sefer fiyat arttırıyor Galatasaray takımı. Ya biz bu oyuncuyu almak istiyoruz diye bir fiyat arttırıyorlar. Bir de son döneme gelince tabii ki.
Peki burada sizce e, gerçekten e, vermek istemiyorlar, yani kullanmak, yoksa bir fiyat artırma mı proje?
Ora, ora kalabalık. Orada orada yeni hocanın oradaki orada hoca yeni bir takım oluşturdu. Bambaşka iki oyuncuyla oynuyor şimdi. Dolayısıyla o iki oyuncu Sanchez'i de bir dönem kullanırım diye özellikle ilk dönemdeki o transfer olmayınca sekiz milyon avro teklifinden sonra olmayınca o zaman tutalım takımda diyorlar. Ama daha sonra Galatasaray biraz sıkışınca ve teklifi biraz arttırınca e, o miktar tabii ki çok yüksek bir miktar değil arttırma miktarı ama ne olursa olsun revize edilen bir rakam var bir taraftan da. Ve Sayın Erden Timur'un da gidip özel çabasıyla bu transfer bir şekilde e, ikna ediliyor Tottenham tarafı. Ama sadece parayla değil, onu da söyleyeyim, bu çok açıkta kalıyor. Herkes sekiz milyon avrolar konuşuyor, dokuz milyonlar konuşuluyor. Hatta on bir milyon avrolar konuşuluyor. Benim bildiğim kadarıyla sekiz milyonun üstüne revize edilen bir rakam var. Artı oyuncu çok e, yaşlı bir oyuncu değil. Oyuncu eğer transferi olursa E, bu arada ekranlarda da Ndombele var. O yanlış anlaşılmasın. Sanchez'i konuşuyoruz.
Evet evet biz ikisini beraber verdikleri için öyle denk geliyor.
Evet. Yani e, bundan sonraki satışıyla alakalı da çok yüksek miktarda olmayacak sürece kardan pay.
Evet.
Mesela nedir bu? Galatasaray takımı sekiz milyon verdi ya da dokuz ya da on milyon avro verdi. Diyelim önümüzdeki sene Arabistan'a sattı on beş milyon avroya. Aradaki beş milyondan Tottenham'a da bir miktar para gidecek. İşin perde arkası bu. Yani kardan pay.
Kârdan pay.
Bir ay önce, tekrar çok kısaca bir özetleyeyim istersen. Bir ay önce Sanchez'in kapısı çalınıyor. Tottenham, Tottenham'ın kapısı çalınıyor Sanchez için. Tottenham takımı on üç milyon avrolar konuşuluyor. Galatasaray takımı, Galatasaray takımı sekiz milyon teklif ediyor.
Satabiliriz ama on üç milyon diyor.
Bunlar olurken oyuncu ve menajeriyle irtibata geçirip oyuncuyla anlaşılıyor. Daha sonra Galatasaray takımı acaba diyor yani Sergio Ramos ve onun ayarında bir oyuncu alabilir miyiz diye biraz bekleyelim, bekleyelim diyorlar. Bu şeyde de oldu. sekiz numara transferinde de oldu. Çok beklediler yani daha bir uygun biri olabilir mi diye. O bekleme sürecinde Ramos elden kaçınca e, ve e, ve bu arada lisansı çıkmış Davinson Sanchez'in de.
Evet.
Elden kaçınca e, diğer özellikle Ramos
Lisansının çıktığı bu arada bilgisi geldi şu anda bir son dakika gelişmesi. Evet. Davinson Sanchez. Biz de tam bu transferin nasıl gerçekleştiğini konuşurken son dakika olarak da lisansının çıkartıldığı haberi geldi bize.
tabii ya işte bütünlük bozulmasın diye söylüyorum. Ramos transferi özellikle çok etkili oldu. Çok istiyorlardı çünkü Ramos'u. Ramos transferi de devreden çıkınca bu sefer Galatasaray takımı bir daha gidiyor. Revize ederek gidiyor. Daha doğrusu Tottenham takımı vermeyeceğiz diyor bu sefer. O işte bir hafta üç beş gün sürecinde bu transfer biraz çıkmaza giriyor. Her ne kadar Davinson Sanchez oyuncu tarafıyla anlaşılsa da. Ama ondan sonra revize edilen bir şey var, teklif var. Ve Erdem Bey'in özellikle yapmış olduğu geçen seneden beri gelen ilişkileri var. Anlattığım ilişkiler Icardi'nin menajeri vasıtasıyla güçlü bir menajerden bahsediyoruz.
Evet.
Bir şekilde anlaşılıyor. Şunu da söyleyeyim. üç senelik bir mukavele yapılacak. Yanılmıyorsam üç artı bir de olabilir ama üç sene diye biliyorum ben. Oyuncu eğer bir transfer yaparsa Galatasaray'ın ödediği lisa, e, bonservis bedelinin üstüne kardan pay yüzde yirmileri aşmayacak şekilde bir miktar Tottenham kulübüne de verecek. Böyle bir detayları da söyleyelim dedik. Ben bunu bir ay önceden de biliyordum ama e, şimdi gerçekleştiği zaman ne oldu, ne bitti, nasıl oldu bu transfer?
Evet.
Mesela Ramos olsaydı olmayacaktı Davinson Sanchez transferi. Ya da Ramos ayarında başka çok özellikli bir stoper bulsalardı olmayacaktı.